Evet sevgili öğrencilerimiz, bugünkü konumuz ekler. Ekler dediğimiz zaman yapım ekleri ve çekim ekleri aklımıza gelecektir. Yapım ekleri dediğimiz zaman yapım ekleri eklendiği sözcüğün anlamını, yapısını ve türünü değiştiren eklerdir. Çekim ekleri ise eklendiği sözcüğün anlamında, yapısında hiçbir değişime uğramayan eklerdir. Hemen bir göz atalım sorularımıza. Kelime türetmeye ve kelimelerin görevlerini belirtmeye yarayan parçalara ne denir? Kelime türetmeye yarayanlara biz ek diyoruz. Yeni nedir? Kökten veya sözcükten başka ekler, sözcükler türeten ekler nedir? Yapım ekleriydi. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi diğerlerinden daha çok sayıda yapım eki almıştır? O halde bir sözcüğün nedir? Birden çok yapım eki almış şekline bakacağız. Görmekten görgü bir tane var. Görgüsüz iki tane var. Yani fiil kökünden isim, tekrar isim. İki tane yapım eki var burada. Meslektaşlarım, meslekten meslektaş bir tane var. Geri kalan çekim ekidir. Dağlardan hiçbir yapım eki yok. Dersten derslik bir tane var. Yanıtımız A oluyor. Şöyle bir kuralımız var. Her zaman yapım eki çekim ekinden önce gelir. Tek bir istisnası vardır. Neydi? Örnek verecek olursak. Annem siz. Anne isim kökü. Annem iyelik eki yani çekim ekidir. Siz dediğim zaman yapım ekidir. Tek istisnası budur. Annemsiz, babamsız, kardeşimsiz gibi kavramlar onun haricinde her zaman yapım eki çekim ekinden önce gelir. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi türemiş sözcüktür? Türemiş sözcük eşittir yapım eki. Yani diyor ki hangisi yapım eki almıştır? Bakalım. Defterden defterim iyelik eki almış. Yani çekim ekidir, eledim. Halıdan halılar sadece çekim eki vardır. Kapıdan kapı isim kapıcı. Yani o işi yapan kişi olduğu için yapım ekidir. Yanıtımız C şıkkı, duvar yalın haldedir. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinde birden fazla yapım eki vardır? Hemen bakalım. Derece, dereceden derecesiz bir tane var. Kilimden kilimsiz bir tane var. Bunun kökü anlamaktır. Anlamaktan anlayış, anlayışsız. İki tane olduğu için yanıtımız C şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapım eki alan sözcük vardır? En az bir tane olmak zorundadır. Yoldan yolcu, yolculuk. O halde yanıtımız direkt A şıkkı oldu. Aşağıdaki sözcüklerin hangisi yapım eki almıştır?
Çalışma, mema direkt nedir? Bunun kökü çalıştır. Çalışma kalıcı bir isimdir. Yani isim fiil eki olduğu için bu artık bir bütündür. Hepsini bir alıyoruz. Uyumak aynı şekilde, balıktan balığı aynı şekilde ama yormaktan yorgun, yorgunluk. Fiil kökü isim tekrar isim. Yani fiil artı isim artı isim. İki tane yapım eki olduğu için yanıtımız B şıkkı. Duraklarımıza sözcüğünde yer alan eklerden hangisi yapım ekidir? Kuralımız neydi? Yapım eki çekim ekinden önce geliyor. Hemen sözcüğün kökünü bulalım. Bunun kökü durmaktan, yani insan veya araçların durduğu yer anlamına geliyor. Dur fiil kökü. Durmaktan durak olmuştur. Yani isim olmuştur. Ak var mı? Hemen bulduk. Yapım ekimiz larler çokluk eki çekim ekine giriyor. Duraklarımız kişi ekine giriyor. Yine çekim eki. Da de bulunma hal ekidir. O da çekim ekine giriyor. Hangisi yapım eki almıştır? Hemen bakalım. Yoldan yolun. Senin yolun iyelik ekidir. Yolmak, yoldan yolluk türemiştir. Yol isim, yolluk tekrar isim. İsim artı isim olduğu için yapım ekidir. Diğerine bakalım. Yoldan yollar, lerlar çokluk ekidir. Çekim ekine giriyor. Dan den de çekim ekine girdiği için yoldan. Bunlar çekim ekidir. Yanıtımız B şıkkıdır. Dostluk başka, alışveriş başka atasözünde altı çizili sözcüğün yapısı nedir? Hemen bakalım. Dosttan dostluk. Dost isimken dostluk tekrar isim yapmıştır. Yani türemiş oluyor. Cevabımız Bursa. Biraz da çekim ekine bakalım. Diyor ki aşağıdaki sözcüklerin hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır? Yani ikisini bir arada alacak. Kuralımız neydi? Yapım eki çekim ekinden önce geliyordu. Hemen bakalım. Yazmaktan yazlık, yaz, mevsim, yazlık, yazlıklarına. Tekrar nedir? İsimse tekrar isim, lerlar çokluk eki, yani hem yapım hem çekim eki sadece A şıkkında var. Diğerlerine bakalım. Gazete, gazeteci, gazetecilik sadece yapım eki var. Sevmekten sevgi, sevgisiz sadece yapım eki var. Güneşten güneşlik, güneşlik, güneşlikli sadece yapım eki var. Yanıtımız A şıkkı. Kitapçılar sözcüğün yapısıyla ilgili hangisi doğrudur? Kitap isim kökü, kitapçı yapım eki, lerlar nedir? Çokluk eki yani çek, çekim eki. Hemen bakalım. Kök, yapım eki, çekim eki. O halde yanıtımız A şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi türemiş sözcük değildir? Yani diyor hangisinde yapım eki yoktur? Yalın halde olacak veya nedir? Çekim eki almış olacak. Yoldan yolluk türemiş, yoldan yolcu türemiş, yollar, lerlar çekim eki olduğu için yanıtımız C şıkkıdır. Lık eki aşağıdaki sözcüklerin hangisinde soyut bir ad türemiştir? Yani soyut bir kavram olacak. Örneğin insanlık gibi. İnsanlık, insanlık soyut bir kavram. Benzer bir kavram olacak. Zeytinlik, zeytinlerin nedir? Yetiştirildiği yer somut. Odunluk, odunların konulduğu yer somut. Elbiselik, dolabı kastettiği için somut. Ama büyüklük, küçüklük bunlar soyut kavramlardır. Yanıtımız D şıkkı. Önemli konularda bilgi sahibi olmalıyız. Yukarıda numaralanmış sözcüklerden hangisi ya, ya da hangileri türemiş sözcüktür? Türemiş yani hangisi diyor? Yapım eki almıştır. Bunun kökü nedir? Önden geliyor. Önden önem, önemli. O halde biri alıyoruz. İkiye bakalım. Konu, sözcüğün kökü lerler direkt çekim eki aldığı için burada yapım eki yok. Bilmekten bilgi, yani fiil artı isim olduğu için burada da vardır. Sahip, sahibi iyi belirtme hal eki olduğu için yoktur. Olmalıyız. Ol fiil kökü malı meli gerekli kipi yani çekim eki olduğu için burada da yok. Nedir? bir ve üçte vardır. Yanıtımız beş şıkkı. Biraz da çekim eklerine bakacak olursak çekim ekleri hangisinde vardır? İkinci testimize bir bakalım. Çekim ekleri ile ilgili birkaç soru bulalım. Aşağıdaki isimlerden hangisi D hal eki almamıştır? D'de bulunma hal ekidir. Aynı zamanda çekim ekidir. Toprakta D'de toprak, D'de bulunma hal eki almıştır. Ev D bulunma hal eki almıştır. Okul da D'de bulunma hal eki almıştır. Perde, kalkıp biz bunun köküne per diyecek halimiz yok. Niye? Anlamsız bir kavramdır. O halde nedir? Perde bir bütün halindedir ve kök halindedir. D'de bulunma hal eki değildir. Hangisi adın i durumundadır? Yani I, I, U, Ü belirtme bir şeyi, bir kavramı bize gösteriyor. Onu, evi, kapıyı gibi kavramlar olmak durumundadır. Kötü demiş. Zaten kötü yalın haldedir, kök halindedir. Sarı kök halindedir. Dere otu kök halindedir. Gökyüzü, gökyüzü Ü, I, U, Ü belirtme hal eki aldığı için yanıtımız D şıkkıdır. Hangisi birleşik yapılıdır? Yani iki sözcük bir araya gelmiş olacak. Hanım eli, aslan ağzı, Çanakkale gibi kavramlardan oluşacak. Hemen bakalım. Seçmen türemiştir. Koşan türemiştir. Sinek yalın haldedir. Ayak ve kap bir araya gelmiştir. Ayak kabı olmuştur. Yani birleşik.
Aşağıdakilerden hangisi birleşik sözcük değildir? Yani iki kavram bir araya gelmiş olmayacak. Bakalım. Kalem ve tıraş bir araya gelmiştir. Ay ve çiçek bir araya gelmiştir. Çalı ve kuş bir araya gelmiştir. Güneşlenmek tek sözcükten oluşmuştur ve türemiş yapılıdır. Yani yapım eki almıştır. Aşağıdakilerden hangisi türemiş sözcük değildir? Ya yalın halde olacak ya da çekim eki almış bir sözcük olacak. Kalem yalın haldedir. Yalın haldedir, dursun. Gözden gözlük türemiş. Yoldan yolcu türemiş. Kitaptan kitapçı türemiştir. Yanıtımız A şıkkıdır. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi hiç ek almamıştır? Hiç ek almamıştır. Yapım ekine bakacağız. Yapraklar sadece çekim ekidir. Havaya sadece çekim ekidir. Çınar hiçbir şey yok. Ormandaki, ormanda de bulma çekim ekidir. Yanıtımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi kök durumundadır? Yani hiçbir ek almamış olacak. Maki dediği zaman bir bitki örtüsüdür. Yalın haldedir. Hiçbir ek yok. Bunun kökü bilmekten geliyor. Bilmekten bilgi türemiş yapım eki almıştır. Sevmekten sevgi türemiş yapım eki almıştır. Görmekten görgü türemiştir. Yani yapım ekidir. Aşağıdakilerden hangisi tek hece bir sözcüktür? Yani tek ses olacak. Okul iki ses, yatak iki ses, yurt tek ses, masa iki ses. Yanıtımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi üç hecelidir? Yani üç tane ünlü harflerden oluşacak. Kitabın üç oldu. Televizyon dört oldu. Ev ve git birer tane olduğu için yanıtımız A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi doğru hecelenmiştir? Hemen bakalım. Tamam, yanlış. Temiz. Temiz doğru. Kirli. Bu da doğru.